Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yine bir başka sektörün analizini yapacağız. Bu videoda sizlere çimento sektörünün analizini yapmak istiyorum. Bakalım çimento sektöründe hangi şirketler ön planda olacak yapacağımız taramaya göre. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak açısından oldukça önemli detaylar ve bir de eğer bizlere destek olmak istiyorsanız ekstradan bizlere bu desteği katıl butonuyla sağlayabilirsiniz diyorum. Şimdi gelelim çimento sektöründe hangi şirketler ön plana çıkmadan önce bir öncelikle çimento sektörünü seçelim. Hemen çimento sektöründe hangi şirketler varmış ona bir bakalım. Şöyle sektörlerden taş, toprak, çimento sektörünü seçmek istiyorum ve şöyle bir bakalım. Şimdi on beş tane şirketimiz bulunuyor. Bunların içinde Afyon, Akçansa, Bascm yani Baştaş, Başkent Çimento, Bobet, Batı Söke, Batı Çim, Buçim, Çimsa, Çimbeton, e, Çimentaş var, Göltaş var, Konya var, e, Nibaş var, Nuh Çimento var ve son olarak da Oyak Çimento bulunuyor. Hemen İlk taramamız şu şekilde, son finansallarına göre değil de iki bin yirmi üçün ikinci çeyrek finansallarına göre bu eleme yapacağız. Muhtemelen burada yoktur ama şöyle bir seçelim ve baktığımız zaman zaten buradaki bütün şirketlerin son çeyrek bilançolarını açıklamış olduğunu görüyorum. Ben öncelikle şöyle gelelim filtrelerden. Ee, burada bakın, e, fiili dolaşım oranı var. Ee, benim için oldukça önemli bir kıstas bu. Bunu şöyle bir seçelim. Burada çok yüksek olan ve çok düşük olan şirketleri elemek istiyorum. Mesela burada düşük olan şirketler neler? Çimentaş'a baktığımız zaman yüzde iki nokta kırk yedi çok düşük. Başka, Baştaş Çimento bu da yüzde yedi nokta kırk, bu da yine oldukça düşük. Hatta ben, e, Çimentaş'ın videosunu da çekmiştim. Fiili dolaşım oranı düşük ve burada pazarının farklı olmasından kaynaklı olarak da alım satımının zor olduğunu anlatmıştım. E, ama bilançosu güzeldi, onu da belirtelim. Yüksek olanlara baktığımız zaman şöyle yüzde altmışın üzerinde yer alan şirketler, bakın bir tanesi Göltaş. Göltaş yüzde altmış yedi nokta doksan, yani benim burada sınırım yüzde altmış bildiğiniz gibi. O yüzden Göltaş da yine aramızdan ayrılacak. Nibaş da yine bakın yüzde altmış nokta seksen bir, bu da yine aramızdan ayrılan bir başka çimento şirketi olacak. Hemen en düşük on, en yüksek altmışla ilk elememize başlamak istiyorum. Hemen gelelim bir başka elememize. Diğer bir elememiz de burada çarpanlar üzerine olacak. Ee, burada F K'ya baktığımız zaman şöyle rakip analizine gelelim. Burada Afyon Çimento'yu açtım ama burada sadece birini açıp burada bakmak için onu da belirteyim. Şimdi F K ortalamamız kaçmış bakın çimento sektöründe yirmi beş nokta on iki. Hemen gelelim burada yirmi beş nokta on ikiyi seçelim. Şöyle F K'ya baktığımız zaman yirmi beş nokta on ikinin üzerinde yer alan şirketler nelermiş? Batı Çim ve Batı Söke'nin zaten F K'sı negatif. O yüzden N A diye yazıyor. Ee, Konya'ya baktığımız zaman yüz on altı nokta doksan bir. Ee, Çim Beton'a baktığımız zamansa, e, burada kırk üç nokta kırk iki. Yani bu dört tane şirketimiz F K, e, çarpanına göre elenmiş olacaklar. Hemen F K'ya göre şöyle en yüksek yirmi beş yazalım. yirmi beş civarında bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yine bakın evet yirmi beş nokta on iki direkt yirmi beş yazdım. Çok önemli değil. Zaten e, yirmi beş nokta on iki şöyle ucu ucuna elenen bir şirket bulunmuyor. Şimdi diğer bir çarpanımız burada piyasa değeri bölü defter değeri. Bu da bakın dokuz nokta on dört. Hemen filtrelerimizden P D bölü D D'yi seçelim. Burada baktığımız zaman bakın dokuz virgül on dörttü, dokuz nokta on bir. Mesela Oyak Çimento, e, ucu ucuna burada ucuz kalmış diyebiliriz. E, dokuz nokta on dört ortalama dokuz nokta on bir Oyak Çimento. Onun dışında zaten diğer şirketler de, e, bu anlamda sıkıntı yaşamıyorlar. Yani P D D D anlamında burada hiçbir şirketi eleyemiyoruz. Gelelim firma değeri bölü FAVÖK çarpanına. Burada da bakın aritmetik ortalama. Bu arada ben aritmetik ortalama bakıyorum. Yani bunun daha mantıklı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü yani buradaki bütün şirketlerin ortalamaya eşit etki etmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Yani burada <clears throat> piyasa değeri yüksek olan şirketin ortalamaya fazla etki etmesinin ben mantıksız olduğunu düşünüyorum. Şimdi F D bölü F A V'ye baktığımız zaman da ortalamamız on sekiz nokta yetmiş yedi. Hemen F D F A V'yi seçelim. Şöyle yüksek olanlar var mı diye baktığımız zaman bakın on sekiz civarının üzerinde yer alan iki tane şirket var. Bunlardan bir tanesi Nuh Çimento, bir diğeri de Çimsa. Bu iki şirketimiz ne yazık ki aramızdan eleniyor. Hemen gelelim burada en yükseği on sekiz olarak işaretleyelim ve baktığımız zaman bu iki şirketimizin aramızdan ayrıldığını göreceğiz. Şimdi buradaki elememizi yaptık. Bir de <clears throat> karlılık oranları üzerinden elemelerimizi yapalım. Burada ilk eleme yapacağımız şey aktif karlılık. Aktif karlılığa şöyle bir gelelim. Bakın aktif karlılık. Aktif karlılığımızın bakın sektör ortalaması kaçmış? yirmi iki. Burada bizim yirmi iki en düşük olmalı. Yani sektörün ortalamasını aktif karlılık anlamında şirket geçebilmeli. yirmi ikinin altında kalan şirket var mı diye baktığımız zaman da bakın burada bütün şirketlerin aktif karlılığının yirmi ikinin üzerinde yer aldığını görebiliyoruz. Bir diğer kriterimiz burada karlılık oranlarından FAVÖK marjı bakın. FAVÖK marjı da yine oldukça önemli. FAVÖK marjı bakın ortalamamız yirmi nokta sıfır altı.
<clears throat> Hemen FAVÖK marjını da açalım. FAVÖK marjına baktığımız zaman da yirminin altında yer alan şirket var mı diye baktığımız zaman bakın burada da yine FAVÖK marjı anlamında bu beş şirketimiz FAVÖK marjı anlamında sektörüne göre oldukça iyi. Ve son olarak da burada öz kaynak karlılığına bakacağız. Öz kaynak karlılığı anlamında da bakın elli altı nokta kırk yedi olduğunu görüyoruz öz kaynak karlılığı ortalamasının. Hemen elli altı nokta kırk yedinin üzerinde olup olmadığına bakalım şirketlerin. Buna baktığımız zaman bakın burada iki tane şirketin, bu iki şirkette bir tanesi Afyon Çimento, bir diğeri de burada Bursa Çimento. Bu iki şirketimiz ne yazık ki öz kaynak karlılığı anlamında, hatta bakın Afyon Çimento ucu ucuna burada eleniyor. yüzde elli altı çünkü ortalama, Bursa Çimento yüzde kırk. Bu iki şirket öz kaynak karlılığı anlamında sektörüne göre bir miktar düşük kalmış. O yüzden eleniyor bu iki şirketimiz. Şimdi bu elemelerimize göre üç tane şirketimiz kaldı. Bu üç şirketimiz neler? Akçansa, Boğaziçi Beton ve de Oyak Çimento. Bu üç şirket e, taramalarımız sonucunda ortaya çıkan, ön plana çıkan şirketler. Bir de son olarak büyümelere bakıyoruz. Büyümelere baktığımız zaman da hemen yıllık FAVÖK değişimi ve yıllık net kar değişimi. Burada bakalım e, şirketler e, hem çeyreksel de bakarız işlerine girip e, hem de e, burada altı aylık durumuna da bak- bakıyoruz. Şimdi bakın yüzde iki yüz bir büyümüş Akçansa, oldukça güzel. Boğaziçi Beton yüzde dört yüz büyümüş. Oyak Çimento da yüzde yüz elli altı büyümüş FAVÖK anlamında. Üçü de gayet güzel büyümüşler. Yıllık net kar değişimine baktığımız zaman da yüzde üç yüz altmış altı büyümüş Akçansa, yüzde altı yüz yirmi yedi büyümüş Boğaziçi Beton ve Oyak Çimento da yüzde iki yüz yirmi dört büyümüş. Yani üçü de büyüme anlamında gayet başarılı. Hemen bir de işlerine girip şu çeyreksel bazlı ne durumda büyümeler ona bakalım. Bakın FAVÖK üç yüz seksenden dokuz yüz yetmiş yedi oldukça güzel. Net kar iki yüz otuzdan sekiz yüz seksen dörde çıkmış. Ee, oldukça güzel. Akçansa'da bir sıkıntı görmedim. Boğaziçi Beton'a baktığımız zamansa bu da yine oldukça güzel çeyreklik anlamda. Son iki çeyrek hatta coş, coşmuş yani öyle söyleyelim. Ee, burada bakın yüz on yediden dört yüz altıya, net karda bakın altmıştan üç yüz on dörde net kar beş kat artmış çeyreklik. Bu da yine oldukça başarılı. Oyak Çimento'ya baktığımız zaman da burada da yine aynı grafiği görebiliyoruz. Yani dokuz yüz yirmiden bir nokta sekiz yüz yirmi üç. Yani neredeyse iki kat, bir sıkıntı yok. Net karda altı yüz altmıştan bir nokta seksen dört milyar. Bu da yine oldukça başarılı. Yani bu şirket çimento sektöründe oldukça iyi görünüyor yaptığımız, e, taramaya göre. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.